Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mert'le beraber Blocks MC'de Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin kanka.
Kanka hoş geldin.
Arkadaşlar FPS'im biraz düşük olabilir. Çünkü arkada çok şeyler açık. Yani bilmek istemezsiniz. Biz de beraber oynamak isteyenler Blocks MC gelebilir. Her zaman. Ve Discord sunucumuza gelmek isteyenler her zaman.
Aynen arkadaşlar. Efe ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu benim ilk videom yeni kanalımda. Yani biraz acemi olabilirim. İnşallah herkes gelecek arkadaşlar. Yarısı burada geçecek herhalde. İnşallah geçmez yani. Arkadaşlar bazen sıkıntı yaşıyorum da bir dakika. Kanka bilmiyorum ki.
Tamam kanka.
Beyler. Gel. Arkadaşlar aslında bu şeyimin bir dakika arkadaşlar, dilim toparlayamadım. Bu videonun amacı selam YouTube olacak. Yani ilk videom olduğu için selam YouTube. Kanka bir dakika. Hani Mert siz yapın aynen.
Kanka ben opsiyone yapacağım bu arada, haberin olsun.
Ananı. Arkadaşlar bazen lag'tan düşebiliriz. Bu server yani düşündüğünüzden çok laglı bir server. Size öyle diyeyim. Ver.
Arkadaşlar Efe ile olan Discord'umuz bu beyler.
Tamam.
Hepinizi bekleriz.
Arkadaşlar gelin yani.
Efe ile beraber kurduk server'ı.
Arkadaşlar aramalarımız var.
Çok güzel bir server oldu.
Videonun sonunda arkadaşlar göstereceğim Discord'a girip arkadaşlar, merak etmeyin. Videomuz arkadaşlar bir part olacak, size o kadar değil. Bizim çok bir şey diyeceğim, ağzımızı bozmak da istemiyorum videoda. İlk videomuzda ben ağzımı bozdurdu.
Kanka bu arada internet çok iyi çünkü.
Arkadaşlar arkadaki müziği sevdiyseniz, sevmediyseniz daha güzelini bulabiliriz. Yani bizim gideceksen git, bana niye yalvarıyorsun o zaman ya.
Ben Discord'da domuzun rek kanka.
Arkadaşlar bak bu yazan Mert arkadaşlar, gelmeyi sakın kesinlikle unutmayın. Sakınlıkla diyecek.
Çok güzel bir server oldu.
Evet. Vallahi Mert'le beraber çok güzel bir server yaptık oraya arkadaşlar.
Çok güzel oldu değil mi kanka?
Acayip şeyler, bir dakika ya.
Roller falan. İlk gelen 10 kişiye şey rolü verelim kanka.
Arkadaşlar acayip laglı bir serverımız gerçekten.
Başka yerde rol. Hatta bir kampanya yapalım kanka. Yani kampanya dediğim şey de ilk gelen 10 kişiye şey verelim. Başka yerde rolü verelim, olur mu?
Aynen arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu videoyu görüp de gelenlere arkadaşlar üye vermeyeceğim. Moderatör vereceğim. Bak görüyorsunuz bizim arkadaşın yaptığı yolu.
Çok iyi oldu.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Şu yellow'u arkadaşlar bir aradan mı çıkartsak acaba ha? O ne lan? Ödüm koptu ha arkadaşlar. Arkadaşlar acayip lagımız var ya. Aynen oynayamazsam. Obsidiyenler adamlar.
Ha, aşırı bir lag var bu arada şu an serverda.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok kötü bir mouse'um var arkadaşlar. PvP'ye atamazsam ne olur bana kızmayın. Benim gerçek mouse'um aslında bir dakika çok sevdiğim bir mouse. Biri bana yardıma gelebilir mi Yellow'a? Anam.
Biz PvP atıyoruz kanka şu an bir adamla.
Kanka geliyorum o zaman. Öldün mü? Ölmedin değil mi?
Efe gel kanka, base'de base.
Kanka adam attınız gördüm.
Efe attık kanka aşağı.
Kanka Yellow'a gelsene insan.
Kanka bir hemen geliyorum. Alayım blok.
Ben bu salağa bir dakika. Kanka. Beyler.
Geliyorum kanka şu anda.
Bu bir. Kanka çabuk gel kanka. Bu adam beni atacak. Abi kılıcım ona gitti. Ya kanka öldüm ya. Arkadaşlar Velid'i gördünüz değil mi?
Geliyorum değil mi?
Velid'in onun ne gideni ya. Kanka arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Kılıcım yanlış. Ben Q'ya basma hastasıyım arkadaşlar. Onu unutmayın. Bunu Mert falan çok iyi bilir.
He aynen.
Ender Pearl'ü ben boş yere atmış adamım.
O çok iyiydi.
Ama arkadaşlar ne olur bunu çok şey almayın. Büyüye gözünüzde büyütmeyin. Ama Allah'ın izniyle bunları da halledeceğiz.
Şu bir kanalı kurduk mu zaten arkadaşlar? Bayağı içimiz rahatlıyor.
Efendim annem.
Haftada bir ya da fazladan çekeceğiz arkadaşlar zaten.
Tamam. Efe kanka seni atan adam vardı ya. Şu an onun yanındayım. Efe benim şu an kanka aşağı attı. Efe şu an beni adam aşağı attı zannediyor yani.
Kanka biliyorum köşedesin değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar yani size daha yeni tanışıyorum bu yeni kanalımda. Yeni izleyenler var, eski kanalımdan tanıyanlar var. Tanımayanlar var falan filan. Meydan
Efe kanka öldür adamı.
geldim onlara neredesin? Kanka bu adamda bir şey var ya. Ya da bir dakika. Kanka aldım aldım. Bir şey olmasına Oha! Kanka! Bir dakika. Bir şeyim yok bunlarda ya. Allah hilesi ya. Evet, gel. Arkadaşlar bir görüşürüz. Biraz saldıralım. Nasıl bir server'sın ya? Arkadaşlar biz de en